Kargo süreci nasıl oluyor size kısaca bahsetmek istiyorum. Kargo ücretleri dediğimizde burada ücretleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ürünün ağırlığına göre, ebatına göre buradan kargo ücretleri çıkıyor arkadaşlar. Genelde bir tişört satıyorsanız bunun kargo bedeli bir tişörtün 80 liradır. Ortalama olarak aşağı yukarı MNG kargo bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi diyelim arkadaşlar biz ürünümüze bir sipariş geldi. Sipariş geldiğinde şurada siparişler bölümünde bir bildirim geliyor arkadaşlar. Buradan sipariş bildirimi geliyor ve siparişi tamamla diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında kargo seçeneğini seçiyorsunuz. MNG kargo, PTT kargo, Aras kargo seçeneklerinden birini tercih ediyorsunuz. MNG kargoyu biz genelde tercih ediyoruz arkadaşlar. MNG kargo dediğinizde arkadaşlar MNG kargo size o ürüne ait özel bir kod oluşturuyor. Siz bu kodu alıyorsunuz. Ürün siparişi tamamla diyorsunuz arkadaşlar. Ürünümüzü paketliyoruz güzel bir şekilde. Ürünümüzü alıyoruz ve MNG Kargo'nun kapısını çalıyoruz. Daha sonrasında ürünümüzü teslim ediyoruz ve Shopier'in oluşturduğu kodu onlara söylüyoruz, iletiyoruz. Daha sonrasında herhangi bir ücret ödemeden direkt bunlar ürünü adres, telefon numarası falan filan girmeden arkadaşlar direkt alıcıya ulaştırıyor. En güzel yanı da bu, en kolay yanı da bu. Ne ücret ödüyorsunuz, ne adres, ne telefon numarası, hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Sadece kodu onlara iletiyorsunuz. Müşteri sizden satın alırken kendi telefon numarasını, adresini, e-postasını filan yazdığı için arkadaşlar Shopier algoritmaları otomatik olarak bir kod oluşturuyor. Bu kod da zaten MNG Kargo'ya bu kodu verdiğinizde onlar direkt gönderiyor ürünü arkadaşlar. Orada adresi, telefon numarası her şeyi yazıyor. Kargo sizden herhangi bir ücret talep etmez. Buradan Shopier üstünden kargo ücretini keser, tahsil eder arkadaşlar. Kesinlikle ücret falan ödemeyin. Çünkü Shopier üstünden oluşturulan kargolar ücretlendiriliyor. Otomatik olarak sizin paranızdan kesiyorlar zaten. Onun için herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Kargo süreci de bu şekilde oluyor arkadaşlar.